Bismillahirrahmanirrahim. Bugün biraz video çekelim abi. Hadi bismillah. Ay maşallah. Gel kızım. Vallahi ne güzel gidiyor. Yağ gibi ya. Kurban olayım sana be. Aya bayrak dik be. Git git. Maşallah. Kargayı da geçti. Vallahi kaç metre oldu bilmiyorum baba. 30 Aralık Perşembe. Şunun inişini de yakalayayım da. Ferdi toprağım sana gelsin. İnişini yakalayayım dedim, fişek yaptı. Maşallah, maşallah kızım.